Merhabalar merhabalar, über süper müper bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Fakirden Zengine serimizin yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde baştan da gördüğünüz üzere okul taşıtı yapacağız arkadaşlar. Aracımızı okul taşıtına çevireceğiz. Toplulukta yaptığım ankete göre yüzde yetmişin üstünde okul taşıtı seçtiniz arkadaşlar. Siz de bir dahaki videoda hangi arabayı seçmek istiyorsanız topluluk kısmındaki ankete gidebilir ve oradan oyunuzu verebilirsiniz. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. bin like geldiğinde yeni bölüm hızlı bir şekilde kanalda olacak. Daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız geçen bölümde Aras kargo yapmıştık ve çoğunuz on puan vermişsiniz. Teşekkür ederim. Bence de gayet kaliteli bir araba oldu. O kadar Aras kargo arabası yaptık. Neden kargo roleplay yapmayalım beraber? Değil mi Abuzittin? Lan Abuzittin, yine göremiyorum seni ya. Heh heh, görüyorum Abuzittin'i ya sonunda. Ne haber Abuzittin?
İyidir abi. Senden ne haber?
Ben de iyiyim Abuzittin, ben de iyiyim. Bu arada arkadaşlar su için. Su önemlidir. Su için. Bu arada altmış coin'imiz kalmış. O yüzden bu arabayı ben normal parayla satmak istemiyorum. Buradan şu aşağıdakine basarak World Sale'de satmak istiyorum. Bakalım satabilecek miyiz? Belki olur, belki olmaz, bilmiyorum ama deneyelim bakalım. Bakalım satılacak mı? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. İşte bu, işte bu be. Alan olacak mı bilmiyorum ama biz hemen roleplay'imize seri bir şekilde akalım Abuzittin'le beraber. Buraya gelmeyeli bayağı bir uzun zaman olmuştu. altmış bir bin lira oyun parası birikmiş. Şurayı şöyle hop diye alalım. Normalde arkadaşlar kargoları arkaya yüklüyoruz ama bugün fazladan kargo gelmiş. Birisi nedense tahta sipariş etmiş. Anlamadım. Artık ne yapacaksa tahtayla bilemiyorum. Düşürmedim değil mi lan? Oho. Arkadaşlar kargoculuğun birinci kuralı kesinlikle güvende teslim etmeniz gerekiyor. Allah Allah Allah. O yüzden bu arkadaki kutuları düşürmememiz lazım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci kural hızlı ve trafik kurallarına kesinlikle uymamanız gerekiyor. Üçüncü kural müşteri memnuniyeti. Bu çok önemli. Abuzettin, kesinlikle müşterilere yamuk yapmıyorsun. Abuzettin, Abuzettin yanlış yola girmişsin. Dön oğlum şuradan, dön oğlum. Trafik kurallarına uymuyoruz zaten. Dikkat et, düşürme, düşürme Abuzettin.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Ya havle, ya havle. Oğlum niye düşüp duruyor bu ya? Abuzettin hızlı ol, hızlı ol. Süremiz bitiyor oğlum. Bir buçuk dakika kalmış. Alo, alo Abuzettin. Arkadaşlar amacımız bir buçuk dakika içerisinde oraya yetiştirmek. Bakalım yapabilecek miyiz bilmiyorum ama villaya doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Arkadaki odunların nasıl sallandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok dikkatli olman lazım Abuzettin. bir dakika on dokuz saniyemiz kaldı. Acaba başarabilecek miyiz? Şu anda yorumlara yazın arkadaşlar. Acaba başarır mıyız yoksa başaramayız mı? Bu biraz çok önemli. Allah Allah Allah. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç hiç sıkı hiç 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar önemli olan hızlı götürmek. Boş verin ya. Abuzettin bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Daha hızlı olman lazım ya. Sen nasıl Aras kargosu oğlum? Hemen hemen teslim edelim bakalım. Hemen teslim edelim. Lan aramayı unuttum. Telefonum nerede? Telefonum yok. Telefonum. Aha buldum telefonu. Arkadaşlar maalesef başaramadık. Maalesef yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar bir arayalım bakalım evdeler mi acaba? Alo Aras Kargo. Aha aha. Evde misiniz acaba? Kargonuzu getirdik de. Değil misiniz? Ne demek değilsiniz ya? Ha tamam tamam. O zaman biz kargoyu komşunuza mı bırakalım? Tamam tamam hallediyoruz. Hemen şuraya bırakalım. İlk görevi kolay bir şekilde yaptık ve bize sıfır lira verdi oyun. Teşekkür ederiz oyun. Teşekkür ederiz. Tabii arkadaşlar Aras Kargo durur mu? Durmaz. Göreve devam, göreve devam. Evet arkadaşlar tekrardan yeni bir göreve başladık. Bu sefer şehrin dışına çıkacağız galiba. Nereye gideceğimizi şimdi konumdan bir bakarız. Öncelikle şuradan rahat bir şekilde dönmem lazım. Dönemiyorum. Burada ne yapıyorsunuz lan bu kadar? Ne var lan burada? Kavimler göçü mü var? Bu ne lan böyle?
Bu ne?
Oğlum dur dur, daha yeni başladık. Alo. Heh tamam, sıkıntı yok. Düşürmedik düşürmedik. Allah Allah, bir, birkaç tanesini düşürdük. Birkaç tane düşürdük. Abuzettin toplamaya git bakayım. Toplamaya git. Abuzettin he. Bir gün mafya oluyorsun, bir gün amele oluyorsun. Valla senin işler de garip ya. Bölüm sonunda okul taşıtı süreceksin. Okul servisçisi olacaksın. Her işi yapıyor Abuzettin arkadaşlar. Her işte var. Arkadaşlar ben şimdi yolu gitmeye üşendim. Klasik bir taktik uygulayacağım. Hemen telefona sarılıyorum şimdi. Bakın iyi izleyin şimdi taktiğimi. Alo. Aras Kargo'dan arıyorum ben. Biz bir saat önce geldik. Siz yoktunuz. O yüzden he ne diyorsunuz? Var mıydık? Biz geldik yoktunuz. Kapıyı çaldık. Çıkan olmadı. Aradık size, ulaşamadık. Sülaleme mi sövüyorsunuz? Hiç yakıştıramadım beyefendi. Hiç yakıştıramadım. Kapatıyorum ben. Bizim müşteri hizmetlerini ararsınız. Eğer açarsalar konuşursunuz. İyi günler efendim. İyi günler. Sülaleme de iyi günler diyorsunuz. Tamam. İyi günler, iyi günler. Bu arada Aras Kargo sakın beni dava etme. Kesinlikle sana kötü bir şey demiyorum. Burada ironi olarak bütün kargoculara laf atıyorum. Arkadaşlar biz kargoculuğu da beceremedik Abuzettin'le. Kargoculuk da bize göre değil. O zaman okul taşıtına yapmaya geçebiliriz yavaştan. Öncelikle tabii ki her video başladığımızda ne yapıyoruz? Şu aşağıdaki Get Gift'e bir basıyoruz. O gün artık full para veriyor arkadaşlar bize. yüz on bir bin lira verdi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar bekledim. Hatta bir gün bekledim. Ve sonunda aracımız satıldı. Congratulations, your car sold. Artı bin coins. bin coin'imizi de aldığımıza göre çarpıya basabiliriz. Bir dahaki bölümde bu coin'i güzel bir şekilde harcarız arkadaşlar. Güzel güzel kıyafetler alabiliriz Abuzettin'e ya da body kitler alabiliriz, bilmiyorum. Transit'i şuradan otuz bir bine satın alalım ve artık okul taşıtı yapmaya başlayalım. Bu sayede siz de okul taşıtı yapabileceksiniz. Hem hızlandırma seansı hem de size öğretme seansına başlayalım. Okul taşıtlarına baktım genel olarak hangi arabalar oluyor diye. Mercedes Sprinter oluyor. Bir de Fiat Ducato oluyor arkadaşlar.
Fiat Ducato daha çok benziyor Transit'e. O yüzden ben Fiat Ducato'yu yapacağım. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama öncelikle tabii arkasıyla başlamamız lazım. İlk olarak arkasını yapacağız. Zaten yanları çok önemli değil. Bizim için en önemli kısım arka kısmı. Öncelikle aracı yine beyaz yapmayı düşünüyorum. Okul servisleri genel olarak beyaz oluyor zaten. Onun dışında şuraya hemen siyah yerimizi koyalım. Öncelikle buraya okul taşıtı yapacağız ve sarı çizgilerimizi ekleyeceğiz. O yüzden bunun iyi ayarlamam gerekiyor. Şimdi ise tam ortaya okul taşıtını yazacağız. Hemen yazalım. Bu şekilde tam ortasına yazdım. Ortadan bir şerit çizmek istiyorum. Tam ortadan da bir şerit çektim arkadaşlar. Bu şekilde mis gibi. Şimdi yapmamız gerekenler şu okul taşıtının üstünü gri ile kapatmak. Okul taşıtının tam üstünü kapatırsanız güzel olur. Evet, tam ortasına gri şeridi yaptık. Bu önemli. Güzel işimize yarayacak. İlk olarak bir tane üçgeni almamız gerekiyor arkadaşlar. Üçgeni aldığımızda bunu güzel bir sarı renk olsun. Ve bu üçgeni buraya şu şekilde koyacağız. Bu şekilde biraz daha böyle kalın yapalım şunu. Üçgeni koyduk. Altına da aynı şekilde üçgenini koyalım. Üçgenleri koydum. Bunların boyutlarını siz de ayarlarsınız kendinize göre arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken aynı renk sarıyı alıp ondan sonra dikdörtgen yapmamız gerekiyor. Yapalım dikdörtgenimizi. Bu şekilde aralıklı bir şekilde koyduk. Aynısını diğer kenara da yapmamız gerekiyor. Aynı aynısını diğer kenara da yapalım. Evet, aynısını diğer kenara da yaptık. Alt kısma da aynısını yapmak istiyorum ben. Seri bir şekilde. Evet, bu şekilde hallettim. Bunu yapmamızın sebebi şu, şu arkadaşlar. Buradaki sarıyı şimdi iç tabakaya atıyoruz ve görüyorsunuz artık içinde. Diğer yerleri de iç tabakaya atalım. Bunu da attık. Bunu da içe atalım. Şu gri olanın altına atmaya çalışıyoruz yani. Sonra tekrardan bir üçgen daha alalım şuradan. Sonra arkadaşlar bu içteki üçgenlerden bir tanesini daha kopyalayın. Bu kısma koyacağız. Evet, tamamen hallettim. Biraz taştığı için siyah yeri biraz daha büyüttüm arkadaşlar. Bu şekilde gayet iyi oldu. Şimdi bu sarıların devamını seri bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sonunda yaptık. Gayet basit ve tatlı oldu bu arada. Şimdiki tabii ki okul taşıtlarında olmazsa olmaz dur yazısını yapacağız arkaya. Hemen kolay bir şekilde yaparız zaten. Dairemizi alalım. Şurayı yapmak istiyorum ben. Çünkü yaptığım arabada da buradaymış. Tam buraya şu kısma koyalım. Rengini kırmızı yaptıktan sonra üstüne sadece dur yazıyoruz. Evet, bu şekilde. Hatta bunu biraz daha ufaltabiliriz diye düşünüyorum. Biraz kaba durdu çünkü.
Evet, bu şekilde gayet iyi oldu. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şöyle bir tık daha büyütelim şu şekilde. Evet, etrafına da çerçeve yaptık. Gayet güzel oldu. Plaka yapmadan önce şuraya bir Fiat logosu yapalım. Çünkü bu aracımız, çünkü aracımız Fiat Ducato. Evet, Fiat logomuzu ve Ducato yazımızı yaptık. Şimdi aşağısına plaka yapacağız. Hadi başlayalım bakalım. Plakasını da hallettik. Şimdi yapmamız gereken diğer aracın özellikleri, onları da hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sonunda okul taşıtımız bitti. Beni biraz uğraştırdı, çok uğraşmadı ama bence çok güzel oldu. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum. İşte burada. Çok güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle her tarafını sizlere bir gezdirmek istiyorum. Aracımız bu şekilde oldu. Fiat Ducato'yu kullandım. İnşallah Ducato diye okunuyordur. Arkası da bu şekilde oldu. Dur yazımız, plakamız, okul taşıtı yazımız vesaire her şey çok güzel oldu diye düşünüyorum. Yan tarafları da bu şekilde sarı bir şerit çektim. Bunu da koyarsanız aracınıza güzel duruyor arkadaşlar bu sarı şerit. Onun dışında sizlere bir tavsiyem var. Buradaki çizgileri turuncu yaparsanız daha havalı duruyor. Ben turuncu yapmaya çalıştım ama kaydetmedi, bir şeyler oldu bilmiyorum ama siz turuncu yapın arkadaşlar. Çünkü daha güzel duruyor sarıdan. Bunu söyleyebilirim. Araba bence dört dörtlük oldu. Çok güzel oldu. Burası giriş kısmı. Şurada servis bekletilmez beklenir yazısı vardı ama silinmiş. Niye silindi bilmiyorum ama burada o yazı vardı. Onu da koydum bu arada. Haberiniz olsun, videodan sonra koyarım. Araç gerçekten çok güzel oldu. on üzerinden ben on puan veriyorum. Gerçekten bir okul taşıtına benzedi. Eksikleri varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Siz de onun üzerinden puan verirseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.